Gerçekten çok muhteşemdi.
Çok eğlendim.
Bugün Seslerin Ahengi konserini dinledik. Güzel bir konserdi. Konservatuvarımızın şan bölümü öğrencilerinin gerçekleştirmiş olduğu bir konserdi.
Her yıl düzenli olarak mutlaka bunu sergiliyoruz sanatseverlerimize. Bu yaptığımız konserlerde çok yoğun ilgi görüyoruz.
Değerli hocalarımızın eşliğinde güzel bir şeyler yapmaya çalışmıştık. Günün sonunda görüyoruz ki herkes mutlu ayrıldı.
Şan derslerimiz çok güzel ve hummalı geçti. Bu akşam da onun meyvelerini topladık. Çok güzel bir katılımla harika bir konser oldu.
Bütün şarkılar çok özeldi.
Hep tercih nedenimiz oluyor konservatuarın konserleri.
Biz bayıldık arkadaşlarımla birlikte. Harika, devamını bekliyoruz.
Belediye başkanımıza, bunu hazırlayan sanatçılara hepsine çok teşekkür ediyoruz.
BüyükşehirÇalışıyor, Antalya kazanıyor.